Merhaba arkadaşlar, yeni bir haber bültenine hoş geldiniz. İlk haberimiz, hatta haberlerimiz Protein yediden olacak. Öncelikle subgurme kodumuz artık direkt olarak Phardux ve xpro markalarında yüzde on indirim vermeyecek. üç yüz T L üstündeki sepetinize xpro ya da phardux içeren bir ürün bulunuyorsa maksimum otuz T L olarak bir indirim sunacak bu kod. Ama zaten yeni gelen bir ödül puan sistemleri var bu sitede. Çok mantıklı ve karlı bir sistem. Ayrıca daha önce anlattığımız referans sistemiyle de puan toplayıp bunları kupona çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani birden fazla avantaj sunuyor zaten site size. Bir diğer haber ise xpro markasının yeni Z M A ürünü hakkında. Bu ürüne bir hafta içerisinde bir inceleme çekeceğiz gibi duruyor. O yüzden çok ayrıntıya girmeyeceğim ama an itibariyle piyasadaki en iyi formları veren çinko magnezyum ürünü olduğunu söylersek yanlış olmaz. Belki bir iki rakibi vardır. Şu an lansman fiyatıyla da alınmaya değer bir ürün. Dediğim gibi ayrıntılar inceleme videosunda gelecek arkadaşlar. İndirim demişken Babalar Günü indirimleri de devam ediyor bu markada. İhtiyaçlarınıza göre gene bu indirimlere de bakabilirsiniz. Bir diğer haberimiz de preworkout inceleme videosunu birkaç gün içerisinde paylaşacağım. Track Nutrition'dan arkadaşlar. Resmi ithalatçısı Cospor bu markanın Solid Mass Gainer ürününü de ülkemize getirtti. Birkaç gün içerisinde resmi tüm satıcılarda stoklara girecek ürün. Bunun da haberini verelim. Bir diğer haberimiz supplementler nokta com'a G N X Sports'un The Curse Preworkout ürünü gelmiş arkadaşlar. Ee, içeriği falan sonradan değerlendirip hani ürünü de belki deneriz, videosunu da çekeriz kısmet. Ee, ama zaten içerikte net olarak açıklanmıyor. Formülü net olarak vermemişler. Çok zengin bir içerik gibi de durmuyor ama hani yurt dışı yorumları gayet iyi arkadaşlar. Daha önceden biliyorsunuz hani Olymp Reviler ürünü vardı. Bu ürün de çok zengin durmuyordu içerik olarak ama kullananlar bayağı beğeniyordu. Yani neyse, sonuç olarak en azından artık bu fiyatların iki katına işte kaçak yolla ülkeye sokulmuş, nasıl saklandığı, ne şartlarda getirildiği, işte orijinal mi değil mi bilmediğiniz bu ürünü resmi bayilerinden alabileceğiz. Hani bu markayı da Petravit isimli firmanın getirttiğini öğrendim ama işte bu bilgi kesinlikle teyite muhtaç arkadaşlar. Sonradan mahcup olmak istemem, bunu araştıracağım. Ayrıca preworkout ile başlayan bu serüven Fat Burner ürünleri ve kuru kafa temalı shakerları ile devam edecekmiş. Bu üründe şu an için sadece karpuz ve yeşil aromaları gelmiş durumda. E, tabii pek fiyat performansı durmuyor. Tabii bu fiyat performans durmaması ülkemiz için durmuyor. Hani yoksa Avrupa'da adam asgari ücretiyle elli tane alabiliyorken sen on tane alabiliyorsun. Hani beş katlık bir alım gücü farkı oluşmuş durumda. Haliyle bunu hissediyoruz ama buna da alışacağız artık, e, diyecek bir şey yok. Hani ben bu markayı seven ve bilenlerin sayısını bildiğim için e, bültene taşımak istedim. Take I Q'ya bakacağız. Flam Dream adlı aroma ailesini iki yeni tatla birlikte daha da genişletiyorlar. Bu ürünler yüzde otuza varan indirimlerle pazar günü yarın saat öğlen üçte satışa sunulacaklar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar belirtilen tarihte T K I Q sitesine bakmayı ihmal etmesinler. Alo Protein'e geçersek daha önceki bültende yakında çıkıyor dediğimiz çilekli bezelye proteini çıkmış arkadaşlar. Vegan sporcular ya da işte laktoz duyarlılığı yüksek olup whey protein konsantresi tüketemeyen ya da işte yüzde yüz izole ya da hidrolize whey proteinlere parası yetmeyenler için güzel bir seçenek oluşturabilir. Bitkisel proteinler çöp değildir. Tabii ki bir whey protein değil ama tamamen yok saymak hata olur arkadaşlar. Bu yüzden bu ürünü de haber bültenine ekledim. Protein Ocean'a baktığımızda artık whey proteinlerinin tamamen Almanya'dan gelen V P C seksen ham maddelerle yapıldığını öğrendim. Telegram'da bir arkadaşımız sormuştu aslında, hani ara ara Almanya'da ham madde alıyorlardı zaten ama bir istikrar problemi vardı. Bir sorun yaşıyorlardı uzun süredir ham madde ithalatında.
Bazı bürokratik meseleler varmış ve bunlar çözülmüş. Artık e, oradan buradan değil, e, ciddi bir süre direkt olarak aynı yerden, aynı firmalardan, Almanya'dan ithal ham maddeyle üretilecek ürünler. Tabii eski üretim ürünleri bilemiyorum. Hani hangi menşeidir nedir ama sirkülasyonu çok olan bir marka Ocean. Haliyle kısa süre içerisinde tamamen bu ham maddeye sahip ürünleri görebileceğiz gibi duruyor. Bunun yanında Hindistan cevizli pirinç kreması ürünleri de lansmanda alıcılarını bekliyor. Rex Sporcu gıdalarında da yaz kampanyaları başlamış durumda arkadaşlar. Bu firmanın üç markasında da zaten hep iyi fiyatlar mevcut. Hani üstüne bazı ürünleri zam bile yapmadılar daha ya da bazılarına ekstra indirimler yapıldı ama şu an için kesinlikle değerlendirilebilecek ürünler var. Bütçenize göre bu üç siteye de bakmanızı tavsiye ederim. Farmatek'e geçelim. Önce My Supplement'ten bahsedelim. Daha önceden söylediğimiz gibi My Supplement markası kendi sitesine geçti. Bu markada hatta bizim biraz bizim sayemizde çikolata aromalı whey proteinini tüketmişti. Bayağı önermiştik çünkü ama tekrar stoklara girmiş. Öncelikle bunun haberini vermek istedim. Ayrıca M Y yirmi koduyla birlikte indirimli ürünler dahil ilk alışverişlerinizi özel yüzde on civarı bir sepet indirimi veriyorlar. E, bu fırsatı da değerlendirmek isteyebilirsiniz. Gene Farmatek bünyesindeki Big Joy'a baktığımızda birçok ürünün ambalajını değiştiriyorlar. Hani bazıları bayağı başarılı, bazıları ise <laughs> başarısız. Hani burada Z M A ürünlerinde başarılı buldum mesela bu değişimi. Bu yeni tasarım gayet güzel. E, gene önerebileceğimiz Z M A'lardan birisi arkadaşlar bu zaten biliyorsunuz daha önce de önermiştik. Ayrıca bigjoy B C A glutamin ürününe vişne aroması da gelmiş. E, vişne aromasının güzel bir aroma olduğunu ama normal diğer aromalara göre daha fazla köpürme ihtimali olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Bültenim sona erdi arkadaşlar. Salı günü yeni bir video daha gelecek. Kanalı takipte kalın. Verdiğiniz her destek için hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.